Aşk Laftan Anlamaz dizisinin oyuncuları yeniden bir arada. Hande Erçel ve Burak Deniz yeniden buluştular. Ve bu dizi bomba gibi geliyor. İlk fragmandan herkes tarafından çok beğenildi. Çok sayıda beğeni topladı. İşte o ateşli öpücüğü olan sahneyi sizlerle paylaşım ediyoruz. Birbirinden muhteşem fotolarla sizlerle olacağız. Dizi 11 Eylül'de Fox TV'de yayınlanacak. Herkesin merakla beklediği bir dizi olacak. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hep takipte kalın.